Evet, selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Bugün Bursa'nın İnegöl ilçesi Sülüklügöl mahallesinden sizlere sesleniyorum. Gördüğünüz gibi bir Karadenizli olarak çalışarak, efendim bu kış ayında fındık dikerek, size fındık dikmenin kış ayında nasıl olduğunu uygulamalı olarak bahçemizde göstereceğim. Ya Allah, Bismillah. Bakın, öncelikle şu dikenlerimizi şöyle bir almamız lazım. Çünkü bahçe bakımsız olduğu için, daha önce tarım yapılmadığı için on yıldır hep diken kalkmış. Sürdürdük ama e, bakımsızlıktan tekrar dikenler çıktı. Bismillah. Şöyle temizledikten sonra iyicene üst tarafını böyle açıyoruz. Kazmamızı atıyoruz. Bismillah deyip küreğimizi elimize alıyoruz. Ya Allah. Evet arkadaşlar. Çalışınca olur. Yeter ki ülkemin leziz insanları çalışsın, emek göstersin. Tarım bizim en önemli geçim kaynağımız, en önemli ekonomik girdimizdir. Aynı zamanda karnımızın doyması için, ülkemizin kalkınması için çok önemlidir. Memur işçi demeden çalışırsak, üretirsek bu ülke kazanır. Ben buna inanıyorum. Size bunun nasıl olduğunu da uygulamalar olarak şimdi göstereceğim. Bakın, biz buraya fındık dikeceğiz. Bursa'da pek fındık olmamasına rağmen <clears throat> Karadenizli olarak biraz çılgın olduğumuzdan biz çılgın insanlar çılgın şeyler yapabiliriz. Ve yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gördüğünüz gibi fındık fidanlarımız. Şöyle V şeklinde koyduk. Yanaştır şöyle. Sonra hemen şöyle toprağını ince ince dolduruyoruz. Arkadaşlar, niye bunu şimdi dikiyoruz? Çünkü kış ayında suyunu iyice alsın, güçlensin. Sonra şöyle bastırıyorum. Görüyorsunuz, ateşimizi de yaktık. Sisimiz de var. Dumanımız da var. Her şeyimiz var Allah'a çok şükür. Hamdolsun, şükredelim, çalışalım. Elbette her şey olacaktır. Olmaya devam edecektir. Yarınlar bizi bekliyor. Durmak yok. Yola devam. Ya Allah, Bismillah. Allah, Bismillah. Yola devam. Durmak yok.